Merhaba arkadaşlar. Size Minecraft blokları ile yaptığım evi tanıtacağım. Ama Minecraft bloğu değil. Adını ben koydum. Şu an iç bölümü şu taraf. Örtü koydum üstünde. Şöyle bir yer var arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya da desen koydum böyle. Arkadaşlar. İçinde durma yeri var arkadaşlar bir de. Kötü yastık bu da. Şöyle yırtık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dur. Şurada da bir de televizyon var. Orada yastıklar var. Bir de çekmece var orada. Arkadaşlar şu an videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın, beğeni.
Abone olmayı unutmayın. Beğeni bir de.